Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Rogue ikinin ilk günündeyiz. Şöyle hemen atımıza binelim. Şunları hemen takıyorum. Şöyle bastım. Silah fişinden de pençeyi alıyorum. Bunu takıp hemen metin mapımıza gidiyorum. Düşük seviye farm bölgeleri, vadiye ışınlandım. Şimdi burada yaklaşık bin kadar falan metin keseceğim. Ardından sandıkları açarken arkadaşlar skill almamışım. Ben geri dönüyorum. Köylere gidiyorum tekrardan. Mavi bayrak birinci köy. Heyecandan koşa koşa gittim. Şimdi gidiyorum skillimi almaya. Şuradan bilgiye tıkladım. Şunları bir koyalım hemen şuraya. Statüleri de verelim hızlı bir şekilde. Şöyle hızlı veriyorum. Şimdi kaç veriyormuş? beş yüz kırk beş saldırı gücü veriyor. Hemen vadiye ışınlanıyorum ben. Burada bayağı bir metin keseceğiz. Sonra bahsettiğim gibi yüzükleri falan alacağız. Hasarı artık ne kadar yükseltebilirsek. Ayrıca korları falan da yapacağız. Başlangıç hasarlarını bir tık yükseltmişler galiba. kırk altı K vuruyor. Orta toplamayı da açayım. Şuradan bak yine orta toplamayı bulamadım ha. Heh. Tamam, oto toplamayı buldum. Burada artık mekik dokuyacağız arkadaşlar. Hatta ben bir tane daha çar açacağım. İki çar hızlı bir şekilde farmlasın. Artık sandıkları kastıkça sizlere de göstereceğim. Şunlara da basayım. Metinlerden iyi X P de geliyor. Bunları da düzeltmişler. Güzel güzel. Bayağı iyi. Şimdi ben bir tane daha çar açacağım. Onu da savaşçı açacağım. Bakalım onunla nasıl bir hasara ulaşacağız. Evet arkadaşlar, savaşçı çarımı da açtım. Şöyle hasarını da göstereyim sizlere. elli yedi K vuruyor. L K'dan daha da fazla vuruyor. Yani savaşçı da oynayabilirim. Bilmiyorum şu an. Belki L K'da oynayabilirim. Duruma göre bakacağız. Şöyle iki çar hızlı bir şekilde farmlayacağım. Yaklaşık bir K sandık yaptıktan sonra hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sandıklarımızı kastık. Toplamda iki bin altmış tane sandığımız oldu. Bunları şuraya koyup hızlıca açıyorum. Bakalım neler çıkacak.
Evet arkadaşlar, sandıklarımızı açtık. Toplamda iki bin altmış tane metin gayamız oldu. on iki bin üç yüz altmış tane de korumuz olmuş. Şebnem parşömene baktığımızda dört bin yüz otuz tane, iki bin altmış tane bronz yükseltme, iki bin altmış tane altın yükseltme ve iki bin altmış tane arındırma sandığı var. Şimdi arındırma sandıklarını da açayım. Skill'lerimizi hızlı bir şekilde okuyalım. İkisini de perfect yapacağım.
Oh, I just wanna feel, feel free.
Şimdi simyaya da bir geçelim. Şuradan uzaktan N P C'den simyacıya geliyorum.
I just wanna be, rise to the top. Yeah, I just wanna peak.
seksen.
So
Şöyle bunları da alayım.
hey, y'all will see. Yeah, you'll see that I will get it. 'Cause I'm really focused, man.
Daha da alamıyoruz.
I
Şunları da hızlı bir şekilde açayım ben.
Yeah, in my soul, every single verse, man, I just gotta go and kill it, man.
Şuraya koydum.
I gotta
Buradan bir tane mükemmel vermen lazım yani. Bayağı geçmişsin. Şöyle vurdum. Yoğun ilkinde yandı lan. Aha geçmiyor. Bir tane mükemmel gelmez mi? Gelmedi arkadaşlar. Şunu da şöyle atayım ben. Abo. Şöyle ikisini vurdum. Ne verdi? Yok, kötü. Şöyle vurdum. İkisini de atacağım mecbur üstte. Mükemmel yakaladık. Ne ortalama var ne saldırı değeri. Geçiyorum.
You don't know what I'm gonna do. You don't know what is next. And I'm loving the fact, truly it's making me blessed. 'Cause I work on my team, no snakes in the grass. And we have been trusting the wind because of the work that we did in the past. Because of the work that we did in the past. Man, we went to hours, we barely got rest. So I get the realm and we didn't finesse. So I got the feelings that we might be next. 'Cause when we go
Bunlar da canavar metin veriyor. Tabi geçerse. Bakalım. Canavar metinli bir tane tertemiz var. Onu ellemeyeceğim. Şöyle attım üste. Tamam, dursun bu. Şimdi on x'imiz de önemli. Lucifer değil, Azrail tek atıyormuş galiba. Şimdi buradan Azrail'e gitmeyi düşünüyorum. Buradan nasıl? Nasıl yanlış?
you didn't expect it. You never really thought that this could just happen. But I don't really come on and we
Bloklamalı var mı? Tamam, bunu bırakacağız. Şunu üste atıyorum. Tamam, kalsın o da.
Şimdi şu Metin Gaya marketini bir açalım. Buradan biz kanlı ölümcül gücün yüzüğünü alacaktık sanırım. Dur bakayım bir tam olarak bakayım beyler. Yok, bununla bunu alacağız. Şu ikisini. Bakayım bu ne veriyor? Yok. Yeşil, yeşil mutluluk yüzüğünü aldım. Ardından dur bakayım. yüzde beş savaşçı. Bu V S'lik. Tamam, bunu alacağız. Money'e yetecek mi? Bakayım bir. Money'e yetmeyebilir bu arada ya. bir K. Aa, yetiyor. Tamam, money de aldık. Başka almadığımız bir şey kaldı mı? Pet aldık mı? Pet almamışız. Başka alacak bir şeyimiz kalmadı. Şöyle bunları hemen takayım ben. Şöyle vuralım bir metne. yetmiş beş K'ya kadar çıkmış hasarımız. Yükseltme sandıklarımızı da açtık. Şimdi bilet parşömeni dört bin yüz yirmi tane olmuş. Şebnem parşömenine bir bakalım. dört bin yüz yirmi. Tamam. Şuradan bir tane şebnem alalım. Şebnemci Helen. iki saat boyunca. Dur, bu değil. Şimdi yirmi metini alacağız mecburen. Şeytana gerek yok şu an. yirmi canavar. Aa, yirmi ortalama. Dur. yirmi ortalamayı da aldık. yirmi canavarı da alacağız büyük ihtimal. Bakalım. Bunlar zaten var. Şöyle hasarımızı arttıracak çiçekleri bir alayım ben. Zin suyudur. Bunları çekiyorum. Şimdi gidelim bir e, şunları bir basayım. Bir Azrail denemek istiyorum aslında ya. Bir Azrail deneyebiliriz ya. doksan altı K'ya kadar çıktı hasarımız. Daha buff maf hiçbir şey yok ona göre. Şimdi bir şeytan kulesine gidelim önce.
You don't know what I'm gonna do. You don't know what is next. And I'm loving the fact, truly it's making me blessed. Cause I work on my team, no snakes in the grass. And we have a trust in the wind because of the work that we did in the past. Because of the work that we did in the past. When we went to hours, we barely got rest. So I get the realm and we didn't finesse. So I got the feelings that we might be next. Cause when we go in, we win in the match.
Evet, Azrail'i çok basit bir şekilde keseceğiz.
So that's how we do, cause we be the best.
Kaç vuruyoruz? altmış üç. Tamam. Şeyi de keseriz büyük ihtimal ya. Bakalım. Vuruyor bu arada ama dur bakayım. Ne çıkıyor? beş tane. O sekiz tane atıyor lan. Ejderha pul pençe. Çok da iyi bir şey atmıyor ama. Arada vuruş kaçırıyor ya. Niye öyle? Bu bu arada bunu kesemeyecek arkadaşlar.
Bu bunu kesemeyecek. Ne işliyormuş buna? Irk da belli değil diyor. Yok, bu yatar buna bu arada arkadaşlar. Bu buna dayanmaz. Buff almamız gerekiyor bunun için ya. Çok net bir şekilde buff almamız gerekiyor. Şimdi ben hemen bir tane yan çar açayım. Evet arkadaşlar, yeşil ejderha fasulyesi Kızıl Orman'dan çıkıyormuş. Yani Kızıl Orman'daki metinlerden çıkıyormuş. Şöyle göstereyim. O yüzden simyalar artı basmadan bosslara gitmeyeceğim. Şimdi şu biyoloğu da bir yapayım. Şöyle biyoloğu da hızlı bir şekilde veriyorum. Bakalım bu hasarımızı ne kadar etkileyecek. Zelkova'na kadar yapacağım. Şimdi hasara bir bakayım. doksan sekize kadar çıktı. Şunlara basınca aynen. yüz bir K. Evet. Ele de taş eklemedik. Ele zırha artık taşlarını ekleyelim. Taşları ben ayırmıştım şöyle ikinci envantere. Canavar. Umarım yakmazsın. Güzel. Şunu da ekleyeyim. Şunu bir takayım. Zırha da şöyle koruma da ekleyeceğim zırha. Şöyle şu anlık durabilir. Bakayım hasar ne oldu? yüz beş K'ya kadar çıkardık hasarı. Evet arkadaşlar, üç yüz iki tane sandığımız olmuş. Bunları da hızlı bir şekilde açıyorum. Devemizi alalım artık. Evet, devemizi aldık. Bu arada açtığım sandıklardan beş yüz otuz tane yeşil fasulye çıktı. Bunların da simyaların artılarını bastım. Simyalarım şöyle mükemmel yakut çöp geldi. Onun dışında işte safirimiz mükemmel ve granamız tertemiz ama metin canavarı var. Onun dışındakiler çok kötü. Neyse, güncel hasarımızı bir bakalım. yüz kırk bir K'ya kadar çıktı. Şimdi şu kesemediğimiz bossları bir gidelim, bir keselim arkadaşlar.
You don't know what I'm gonna do. You don't know what is next. And I'm loving the fact, truly it's making me blessed. Cause I work on my team, no snakes in the grass. And we have been trusting the wind because of the work that we did in the past. Because of the work that we did in the past. When we went to hours, we barely got rest. So I get the realm and we didn't finesse. So I got the feelings that we might be next. Cause when we go in, we win in the match. Yeah, yeah. When we go in, we win in the match. So that's how we do, cause we be the best. Yeah. We be the best, best. Yeah, we be the best. Well, yeah, we be the best, best. Uh, we be the best. Hey, yeah, we be the best, best. Hey, we be the best. Yo, you wanna come come and test? Well, you want to see we Hey, you don't see that we're the best kid, so I suggest you never really come and test it. But otherwise, I will smack your
Şimdi şu sandıklarımızı da açalım.
kid. Oh damn kid, but you didn't expect
Sandıkları şöyle. İçeriğini göstereyim size. Ejder'den şöyle bir. O bak bunlar iyiymiş bu arada. Bu kristali küpe atsan ne de güzel olur değil mi? Sanmıyorum, hiç umudum yok ama kahramanlık falan atman gerekiyor senin bir tık. Şöyle Farmer iksir. Bu neymiş lan? Geçiyorum. Şöhret çizmesi. Zırh matkabı çıkma artık. Bir tane barones atmış lan. Güzel güzel. Barones'ten ne atıyormuş? Nazar atıyor. Kolye atıyor. Pet efsunlu atıyor. Çok iyi. Oha, çikolata tılsımı var. Çok iyi ama bakalım ne atacak. Aha, ışınladı bizi. Evet, sandık açımına burada devam edeceğiz. Böyle yerimizdeysin, belki şans mans bir şey olur. Şöyle vuruyorum. Köylerde sandık açamazsın. Bunu beta'da açıyorduk bak. Bak. O zaman gidiyorum ormana. Ormana geldim. Burası da bayağı bir dolu. Şimdi artık şu sandığı açayım. Bir ruh kolyesi molyesi bir şey atsan. Çikolata tılsımı. Vay anasını beyler. Çıkardık ya. Oğlum ben bu kadar şanslı değilim. Ne oluyor lan? Vuruyorum. Bu ne? V S'lik zırh mı? Oğlum farmlık çık lan. Vurdum. Yaşam meyvesi. Havalı çelik yay güzel. Kuşağı da yaparız. Oğlum V S'lik item çıkıp çıkıp durma. Ha. Kaskımız ne? Oğlum bu kask daha iyi. Niye çıkıyor oğlum? Yansıtma bileti, aslan kılıcı, king kılıcı güzel. Bu ne oğlum? yirmi beş beceri geldi. Güzel güzel. Şanslıyız beyler. Şimdi şu e, çikolatayı ben bir takayım. Tekrardan bir hasarı bir deneyelim. Zaten birazdan da pet yapacağım. yüz yetmiş sekiz K'ya kadar çıkmış. Çok güzel.
And I'm loving the fact, truly it's making me
Şimdi birazdan peti de yapmaya çalışacağım. Biraz Metinga'ya kasıp yumurta alacağım.
and we
Ondan sonra hep beraber onları da yaparız. Evet arkadaşlar, bosslarımızın süresi gelmiş. Onları da hızlı bir şekilde döneceğim.
I got the feelings that we might be next, cause when we go in, we winning the match. Yeah, yeah. When we go in, we winning the match. So that's how we do, cause we be the best. Yeah. We be the best, best. Yeah, we be the best. Whoa. Yeah, we be the best, best. Uh, we be the best. Hey, yeah, we be the best, best.
Hey, we be the best, yo. You wanna come, come and test? Oh, you want to see we the best? Hey, you don't see that we're the best kid, so I suggest you never really come and test it. But otherwise, I will smack your face like Michael Jordan does with a ball in the basket. Oh, damn kid, but you didn't expect it. You never really thought that this could just happen. But don't really come on and we pull out with the action, cause we will defeat those they don't get it like.
Başka kesebileceğimiz bir şey var mı? Yok. Meleğe doksanda falan giriyormuşuz. Bunları zaten kesemeyiz. Şimdi ben tekrardan orman bölgelerine gidiyorum. İçeride doksan yapana kadar burada artık metin keseceğiz. Sandıkları şöyle açayım. Başlangıca mı geldik biz? Tamam, sıkıntı yok. Ha, pet beceri kitabı çıkmış. Şimdi şunu şöyle alayım. En baştan başlayayım. Katakomb Azrail. Vurdum. Beyaz inci. Ay tavşanı. Güzel güzel. Zırh matkabı çıkma. Ritüel taşı güzel. Karanlık tılsım güzel güzel. Aha, bileklik çıktı. Çok iyi. Pet kitabı. Bu güzel açım oldu bu arada. Buradan Pet Efsun'a ya da şu kahramanlığı alsak buradan. Hançer çıktı. Oğlum. Lan neler çıkıyorsun? Aha vallahi billahi kahramanlık çıktı lan. Oğlum ben niye bu kadar şanslıyım lan? Şöyle alayım. Bunu takayım. Ruh bilekliği de. Bunu da artısını basacağım. Şimdi örümcek barones sandıklarını da açayım. Buradan da nazarla kolye atarsa var ya. Üf. Şöyle vurdum. Bir z... Ne? Oğlum iki tane eşya atabiliyor galiba. Boş attı bak. Petefsun'la Simya Efsun güzel. O zaman şöyle bir vurdum. İki vurdum. Kolye çok iyi. Tavşan miğferi. Ruh kristali kolye tekrar çok güzel. Oğlum çok şanslıyız lan. İyi iyi. Şimdi bunların ben artısını basayım. Artısını basmadan önce kahramanlık ne kadar hasar etkilemiş onu bir göstereyim sizlere. iki yüz yirmi bir iki yüz yirmi iki K vuruyoruz artık. Evet, şunları da artı basarsak sanırım iki yüz elli K'ya yakın bir şey vuracağız. Bunların artılarını basayım ben. Evet arkadaşlar. Şöyle bir K'ya yakın İstiridye açtım. Bunların artısını basayım ben. Basabilirsek.
Güzel yanıyorsun. Yan yan. Seri yan. Evet, incilerin anasını arkadaşlar. Evet, artı yediye kadar getirebildik. Evet arkadaşlar, çarımızı doksan levele kadar kastık. Şu sandıkları hızlı bir şekilde konuşamadım. Sandıkları hızlı bir şekilde açıyorum. Şunları da yine hızlı bir şekilde açayım. Şu kolyeyi artı sekiz yapabilirsem arkadaşlar. Bakayım. Dur. Kolye artı sekiz yaparsak oğlum olmaz ki. Dur şunu artı yedi yapalım. Güzel yanıyorsun. Artı altı lan. Geçsen mi artık? Tamam. İkisini de artı yediye bastım. Şöyle seri bir şekilde deneyeyim lan bunu da. Şunlara da basınca ne oluyor? Dent dere derent. iki yüz kırk dört K'ya kadar çıktı hasar arkadaşlar. Şimdi şuna ortalama atacağım ben. seksen üstü bir şey gelirse hemen bir tane on emiş kuşak yaparız. Bir şekilde artısı da basılır ya, bunun bir şey yoktur diye düşünüyorum. Bakayım ne istiyor? Bir şey istemiyor musun? Oğlum basılıyor lan direkt. Ama geçmiyor. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Şimdi yeni map'e bir ışınlanalım. Aa, biz pet yapacaktık değil mi? Şimdi uzaktan N P C'yi açıyorum. Buradan maymunu seviyoruz dayı, biz maymun alalım ya. iki, üç, dört, beş tane çektim. Bir deneyeyim. Belki bir şey çıkar. Tarak olsun ismi. Tarak bir. Bunlar niye bir hiç gitmiyor lan? Gitmeyecektim. Tarak iki olsun sende. Bakayım. Açacağız değil mi onları? Tarak üç. Son. Neyi uzatalım? Şimdi en sondan başlıyorum. Ne geldi? Çöp geldi. At bunu. Atamıyoruz lan. Yok et. Aç bunu. Ne geldi? iki buçuk. Sen bir tık dur bir şurada. Şunu bir açayım. iki nokta sekiz. Dayı ne yapıyorsunuz? üç gelmen lazım. iki nokta dört ne abi? Tamam. Bir beş tane daha çekeyim ben. Metin Gaya dedik. bir, iki, üç, dört, beş. Bunları da hızlı bir şekilde açayım ben. Neredesiniz? İsmi değişiyor ya, sonradan değiştiririz. Hızlı bir şekilde açayım da.
sıfır dokuz geliyor ya. sıfır sekiz geldin. bir nokta dokuz. iki nokta beş. Abi iki nokta sekiz kasılır mı ya? Çok da önemli mi? iki nokta sekiz. Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Metinler nerede lan böyle? dört M can mı? Dayı bizim bu peti yapmamız lazım. Yoksa bizi burada var ya. Oha, bir metinden yarım kutu mu geldi? on üç yetmiş dört. Ya. Şimdi sandığın içeriğini de göstereceğim tabi arkadaşlar. Yani. Ne çıkıyormuş? beş M para, üç tane ince kumaş, on dört tane kor. Güzel kor kasarız ya burada. Pembe cevher ne lan? Yeşil orman sandığı. Merak ettim, yeşil orman sandığı neymiş? Bir tane açtım. Senden ne çıkıyor? He. Tamam. Yüksek artı basma itemleri çıkıyor bunlardan da. Evet, burada ben birkaç yüz milyon metin keseceğim arkadaşlar. Pet artık bir dahaki videoya kaldı. Yani ilk videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.